Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız denilemez. Çünkü iki tane büyük kutu var şu anda. Allah'ım yani lütfen karakter çıksın diyorum. Evet, açıyorum. İlkini açıyorum şu anda. Bu geç geldi, bir şey mi var yoksa? Yok, bunda yok. Bundan gelmedi. Hadi 37 senden bekliyorum. Hayır, 37'den bekliyorum. 32 yazdı. Ya gerçek mi ya bu? Ya nasıl karakter gelmez ya? Ya nasıl karakter gelmez ya? Ya nasıl karakter gelmez? Neyse. Bari 700 yapalım şunu da. Şurada bir küçük kutu varmış. Onu açalım bari. Savaş kutusu işte. Başka türlü olmayacak çünkü. Bu arada yeni ha. Ya niye ben şeyle girdim ki? Neyse.
Somebody call for Surge?
Evet. Oyun çökmeyle başladı. Kızgın. Hareket edemiyorum. Ediyor mu hareket? Duvara girdim. Lan bari şuraya saklanayım da.
Surge! Surging Rain!
Evet. Harika, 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 harika. Rico oynayacağım. Rico, Rico. Ben aslında oyunla ilgili pek bir bilgim yok. Var ya.